Su terazisi uygulama yapıldıktan sonra zeminin düz olup olmadığını kontrol etmek amacıyla kullandığımız terazi. İçerisinde su kabarcığı var. Kabarcık eğer tam ortada durursa terazide gördüğünüz gibi ustalarım çok güzel bir iş çıkarmış bu arada. Ellerine sağlık. Şöyle göstereyim ben arkadaşıma. Evet. Şu anda terazide görünüyor, değil mi? Evet. Harika bir iş başarmışlar. Çok güzel. Bir de şöyle şurayı da göstereceğim. 45 derecelik açının da bir de anlayabilsem bunu tam olarak bilmiyorum ama şöyle mi yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? 45 derecelik kısmı da burada. Yine 45 derece açıyla yapacağınız <laughs> yerler için. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Nasıl da hatırlamıyorum ama. Yok yok. Zemin düz. Zemin güzel. Zemin harika olmuş. Ellerine sağlık. Su terazisi çok kıymetli ama bunun dışında en kıymetli olan iş güvenliği. Ben şu anda eşeğin üzerindeyim ama görüyorsunuz baretim yok, yeleğim yok ve çizmelerim, ayakkabılarım yok. Sadece bu ben buraya tesadüfen geldiğim için bu şekilde bu konuyu tabii ki normal şartlarda bütün ustalarımız iş güvenliği konusuna çok dikkat ederek çalışıyorlar şantiyelerde. Yüksek Zıplıyorum, zıplıyorum ve zıplıyorum.
Başladım.
Eşekten iniyorum hop.